Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber!
Maşallah.
Maşallah.
Maşallah. Hazal.
Hazal.
Hazal'ımız.
Çok tatlısın. Ne kadar güzelsin.
Abi gel.
Isınacaksın birazdan, tamam mı? Su ister misin?
Sana bir şey soracağım.
Yok, daha muayene olmadım.
Canım benim.
Oldu mu? Sana serum vereceğim, tamam mı?
O da seni güçlendirecek, tamam mı?
Sen kaç yaşındasın? Bana bakar mısın Hazal? Bak buradayım.
Okula gidiyor musun?
Kaç yaşındasın sen?
Ana sınıfına
Beş.
Beş.
Ana sınıfına gidiyor musun?
Gitmiyorum.
Aferin.
Başlamadın mı daha okula?
Daha başlamadım.
Gel bakalım.
Başlayacaksın ama değil mi? Bak burada ne varmış?
Abi diğer kolunu açalım.
Bak.
Damarları
Görüyor musun bunu?
Kaç sayı saymasını biliyor musun?
Şimdi
Bak, abi kaç gösteriyor bak. Kaç o?
bu kaç? Kaç bu Hazal?
Aferin.
Bu?
Açalım diğer damarı.
Bu kaç?
Kolu aç abi sen. Bir yandan açalım. Şu damarın dolmasını bekliyorum. Bayağı bir
Dört.
Dört. Aferin, sen okula gitmeden öğrendin.
Hazal bana bak.